Bugün yaşadıklarından memnun musun? Hayatta elde ettiklerinden veya elde edemediklerinden, sahip olduklarından, sahip olmadıklarından, yani ortadaki sonuçlardan ne kadar memnunsun? Peki bu sonuçların sence sorumlusu kim? Bazen bir düşünce bütün hayatı yönetir. İşte bugün Kendini Keşfet serisinin 5. bölümündeyiz ve inanç kalıplarımızı konuşacağız. Masaya bugün yatıracağımız şey düşünce kalıplarımız ve düşünce sistemimiz. Biz farkında olmadan bunlar arka planda çalışıyorlar ve farkında olmadan biz bu inançlarla hareket ediyoruz. Davranış sergiliyoruz. Seçimler yapıyoruz, kararlar veriyoruz. Mesela hep güçlü olmalıyım. Bende şans yok ki. Başkaları benden daha iyi. Veya hep başarılı olmalıyım. Önce çalışmalıyım, sonra dinlenmeyi hak ederim. Bakın bu da bir inanç. O kadar çok inanç var ki sayısız. Gerçekten herkesin inançları kendine göre eşsiz. Bambaşka inançlara sahibiz. Peki nereden geldi bu inançlar? Doğuştan getirmediğimiz kesin. Yaşadığımız ortamda, yaşadığımız ekosistemde ailemizle biz büyürken bütün gördüklerimiz, deneyimlerimiz sonucunda zihnimiz çıkarımlar yaptı. Çünkü zihnin işi budur. Zihin çıkarım yaratır. Birkaç kere benzer olayı yaşadıktan sonra der ki böyle oluyorsa böyle oluyor der. Ve bunlar biz çocukken yer eder zihnimizde ve böyle bir otoyol gibi olur. Yani düşüncelerimiz, sıradan düşüncelerimiz tali yollarsa, patika yollarsa bu inanç kalıbı dediğimiz şeyler otoyollardır, ana yollardır. Dolayısıyla böyle ana yollar oluşturduğumuzda bunları kullanmaya başlarız. Biz kullanmıyor muyuz değil mi? İstanbul'da olan insanlar için söyleyeyim veya diğer şehirlerde de en büyük yol hangisi ise onları kullanıyoruz değil mi? İşte zihin de böyle. Ana yolları, otoyolları kullanmak ister. Büyük yolları kullanmak ister. Çünkü onları zamanında güvenilir olarak kabul etmiştir. Ve bu nedenle de hayatımızdaki seçimler ve kararlar bu yollardan geçer. Peki bu yollardan geçince ne olur? Eğer inanç kalıbınız sizin hayatınızda potansiyelinizi daha fazla sergilemenizi önünde bir engelse eyvah.
Ancak inanç kalıbınız sizin potansiyelinizi ortaya çıkarmanıza hizmet eden bir inanç kalıbıysa, yani iyi kötü demeyeceğim, sadece sonuçları oluyor bunların. O zaman okey. Ancak ne olursa olsun insanın zihnindeki otoyolları, yani kullandığı otoyolların ne olduğunu bence bilmesi gerekiyor. Kendini keşfet diyorsak eğer, kendimizi tanımak istiyorsak ki liderlik buradan başlıyor. Önce kendimize liderlik yapmalıyız. Yani hayatımın manzarasını beğenmiyorsam o manzarayı benim değiştirebilme gücüm, etkileyebilme gücüm olmalı. İşte o zaman kendime, hayatıma liderlik yapmış oluyorum. Ve küçükken oluşturduğumuz bu kalıplar şimdi bizim seçimlerimizi, kararlarımızı ve hayatımızı yaratıyor. Peki ne gibi sonuçlara yol açabilir? Mesela örneğin güçlü olmalıyım kalıbını bir ele alalım isterseniz. Birinin böyle bir kalıbı olsun, inanç kalıbı olsun ve kullanıyor olsun bunu. Ne oluyor onun hayatında? Ne oluyor biliyor musunuz? Duygusal olarak dinlenmeye bile izin vermiyor kendisine. Sürekli başarı peşinde koşan bir insan oluyor. Ben güçlü olmalıyım diyor ya, böyle bir kalıbı var ama bunu sorsanız bilinç seviyesinde buna cevap veremez. Yani benim böyle bir güçlü inancım var, ben bu inancı kullanıyorum yıllardır, böyle bir şey söyleyemez. Ancak bunu kullanır. Belki dışarıdan bazı insanlar ona söyler, geri bildirim verir. Derler ki ya hep böyle güçlü olmak zorunda mısın? Çok güçlü görünüyorsun der. Belki öyle bir farkındalık oluşabilir. Ancak kendisinin bunu açıp bakması gerekiyor. Güçlüyüm, ben güçlü olmam gerekiyor, benim güçlü olmam gerekiyor diyen bir insan dinlenemez. Sürekli koşar, yük taşır. Taşıdığı yüklerden dolayı kendi varlığını hissedemez hale gelir. Gitgide silikleşir. Herkese yardım eden, herkesin peşinde koşan, herkese destek olmaya çalışan, güçlü ya, hiçbir şekilde duygusal olarak kırılmayan, kırılganlığını göstermeyen, zayıflıklarını göstermeyen, hiçbir zaman düşmeyen, düşse bile hemen kalkmaya çalışan birine dönüşür. Ve bunun sonucunda kendine yabancılaşır, kendinden uzaklaşır. Çünkü insanın kırılganlıkları vardır. İnsan onları da hissetmeli. Sadece yüksek duygular, pozitif duygular değil, peki negatif duygular ne olacak? Yani üzüldün, kederlendin, kıskandın, kendini güçsüz hissettin, yalnız hissettin, desteksiz hissettin. Bunları hissedemez mi insan? Hisseder. İşte güçlüyüm, ben güçlü olmalıyım. Güçlüyüm başka bir şey gerçi, güçlü olmalıyım başka bir şey. Güçlü olmalıyım diye bir kalıp çalıştırıyorsa insan, Orada ne oluyor? İşte bu duyguları reddetmiş oluyor. Yani aslında kendi içindeki o naif, yumuşak parçayı reddetmiş oluyor. Peki sen zihnen bunu reddettin diye o parça yok mu oluyor? Hayır, yok olmuyor tabii ki. O var. Yani aslında kendinin en kırılgan noktalarını görmemeye başlıyorsun. Ve varlığını küçültüyorsun, ışığını kapatıyorsun, kendi içinde kendini yalnızlaştırıyorsun. Peki çok başarılı olmalıyım. Başarılı olmalıyım kalıbı diyelim, değil mi? Bu kalıp yok mu? Birçok insanda var. Peki bu insanlar hangi sonuçlarla karşılaşırlar? Belki bir şeyleri yaparlar, ortaya çıkarırlar. Peki sonuç ne olur? Yani dezavantajı ne olur? Avantajları olur, bundan ekmek yerler ancak dezavantajları da olur. Başarısızlık korkusu yerleşebilir. Başarısız olduğunda kendini değersiz hissedebilir. Çünkü başarılı olmalıyım kalıbının altında belki de başarılı olmalıyım ki kabul göreyim, başarılı olmalıyım ki onaylanayım gibi bir devamı da olabilir bunun. Böyle olduğunda ne olur? Kendi iç dünyasında kendi değerini sadece başarıyla tanımlamış birine dönüşür ve hata yapmaktan korkar. Hata yapmaktan korktuğunda da bazen bu deneyimden bile kişiyi uzaklaştırabilir. Mükemmel olmalıyım, kusursuz olmalıyım gibi bir kalıp da olabilir. Bunlar hep inanç kalıpları arkadaşlar. Böyle bir kalıbın varsa nasıl olursun? Mükemmel olmalıyım dediğinde kendine yine hata yapmaya izin vermezsin. Yani aslında baktığımızda bütün bunlar insanın potansiyelini sınırlayan, özgürlüğünü elinden alan inançlar. Peki ne yapacağız? Tabii ki bunu biz yarattıysak çözüm de bizim elimizde, değil mi? Sonuçta bir problemi yaratan bir bünye problemin çözümüne de sahiptir. Koçluk bakış açısıyla bu böyle. Yani bir elinde sorun varsa diğer elinde de çözüm var. Önce fark edeceğiz. Yani bizim inanç kalıplarımız neler, düşünce kalıplarımız neler, hayatımızı en çok etkileyen düşünceler neler, öyle düşünmesek hayatımız nasıl bir hal alırdı? Mesela ben güçlüyüm, güçlü olmalıyım demesem hayatım nasıl olurdu? İşte bunları düşünmeye ihtiyacımız var. Önce fark edeceğiz. İnanç kalıplarımızı tanımlayacağız. Daha sonra bu inanç kalıbını şöyle bir masaya yatıracağız ve diyeceğiz ki sorgulayacağız. Bu gerçek mi? Örneğin hatasız olmalıyım. Örneğin başarılı olmalıyım ki onaylanayım. Bu gerçek mi diye soracağız kendimize.
Yani benim onaylanmam için başarılı olmam şart mı? Sadece var olmam yetmiyor mu? Ben kendimi onaylayamaz mıyım? Bakın, farklı perspektifler geliştiriyorum. Üçüncü adımda da bir, fark ettik. İki, masaya yatırdık, sorguladık, bu gerçek mi diye sorduk. Üçüncü adımda da bambaşka bir perspektiften bakıyoruz. Yani inanç kalıbını esnetiyoruz, değiştiriyoruz. Güçlü olmalıyım yerine ben kırılganlığımı göstererek ve bütün duygularımı yaşayarak da güçlüyüm. Asıl güç içimdeki bütün kırılganlığımı göstermektir dediğimde bambaşka bir inanç kalıbı yaratıyorum ve o otoyolu bırakıyorum, kendime yeni bir otoyol açıyorum. Yeni bir yol açıyorum ve o yolu kullanmaya başlıyorum. Tabii ki bu teorikte böyle anlattığım kadar pratikte bu kadar kolay değil. Bilinç seviyesinde bunu kullandığınızda, her gün bilinçli bir şekilde buna hizmet eden eylemler yaptığınızda o zaman bu otoyol gerçekten otoyol haline geliyor. Ancak bunu fark ettim, ben güçlü olmalıyım, dik durmalıyım diye bir kalıbım var. Evet, bunu fark ettim. Peki bir şey yapmadım, ne olacak? Çöp. O nedenle bir şeyi fark ettiysek ve onu değiştirmek istiyorsak değiştirmek istediğimizi tanımlamalıyız ve onu kullanmaya başlamalıyız. Eskisini hala kullanmaya devam ediyorsak, yeniyi kullanmazsak bu arada eskisi kendi kendine zaten kullandırtıyor kendini. Çünkü otomatik pilotta. Bunlar bizim düşünerek yaptığımız şeyler değil. Ben düşünerek bu kalıbı kullanmıyorum. Yani hepimiz böyle. Düşünmeden otomatik pilotta bunlar kullanılıyor. İnanç kalıbının zihnin için anlamı budur. Otomatik pilotta en kısa yolu kullanıp hayatta kalmamızı sağlamak için var. Sistem böyle çalışıyor. Ancak biz bu mekanizmayı değiştirebiliriz tabii ki. İnanç kalıplarımızı kendi işimize gelecek şekilde düzenleyip kullanıp pratiklerini yapabiliriz. Evet, bir adım at. İnanç kalıbını önce tanımla, yaz. Hatta yorumlara yaz ki başkalarına da ilham ol. Belki senin yazdığından bir başkası kendi iç sesini, kendi içindeki o inançları duymaya çalışacak ve ona yardım edeceksin. O yüzden yazarak çalışmayı da ben öneriyorum. Ancak yorumlarda paylaşırsan bunları duymaktan hepimiz çok memnun olacağız. Birbirimizi tetikleyerek öğreniyoruz çünkü. Kendi kalıplarını fark ettiğinde gerçekten özgürlüğün ne olduğunu kendinde daha fazla yaşayacaksın. Çünkü aslında hayatının manzarasını değiştirme gücün her zaman var. Sadece şuradaki o kalıpları Ne olduğunu keşfedip onlara bir küçük bir operasyon, minik bir müdahale yaparak kalıpların yerine istediğin olumlu şeyleri koyabilirsin. Örneğin ben şanssızım diyen bir insan düşün. Bu insan zaten bu inanç kalıbıyla şanssız olacak, değil mi? Ben şanssızım, bende şans yok ki diyen bir insanın şansı yakalama ihtimali gerçekten düşük. Çünkü şans dediğimiz şey fırsatları görebilmek demek. Fırsatlar geldiğinde senin onlara açık olman demek, hazır olman demek. Sen zaten baştan kapatıyorsun. O yüzden inanç kalıplarını ben at gözlüğüne benzetiyorum. Eğer farkında olmadığınız bir inanç kalıbı sizi yönlendiriyorsa, şöyle olmalıyım, böyle olmalıyım diye bir inanç kalıbı sizi yönlendiriyorsa ve farkında değilseniz o sizin hayatta aslında at gözlüğüyle ilerlediğiniz anlamına gelir. Bu arada meli malı kelimelerine dikkat edin. İnanç kalıplarınızı bulacağınız yer bu kelimelerdir aslında. Bu lazım, şu lazım, böyle yapmam lazım, böyle yapmam gerekiyor. Bakın hep zorunluluk ifadeleri bunlar. Güçlü olmalıyım, başarılı olmalıyım. Bakın meli malı var yine. Güçlü olmam lazım, başarılı olmam lazım, çok çalışmam lazım, çok üretken olmam lazım ki beni onaylasınlar, beni sevsinler gibi. Tabii bunlar biraz alt detayları. Bunların keşfedilmesi gerekiyor işte. Çok derinlerde. Gerçekten çok derinlerde. Bunlar bilinç seviyesinde değil. Bunlar tamamen bilinç dışınızda. Bilinç dışı bugüne kadar var olduğunuz bu bedende zihninizin kaydettiği her şey demek. Karışık bir yer. Ancak odaklanırsanız bunlara çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Hayatınıza şöyle bir bakın. Beni en çok etkileyen, hayatımda en çok sıkıntı yaşadığım yer neresi diye bir bakın. İşte o sıkıntı yaşadığınız yerin altında sizin inanç kalıbınız duruyordur. Ona ulaşabilirsiniz. İnanıyorum. Görüşmek üzere bir sonraki bölümde. Sevgiler.